yetmiş beş kuruş olmuş. Bir tane alalım. Cipsler neredeydi? Bu arada arkadaşlar ee, neydi? <laughs> Cipsler nerede ya? Burada, burada. Ee, videolara ara veriyorum. Zaten e, vloglar bayağı bir geride kaldı. Hatta Hayaller Adana daha çok geride kaldı. Hayaller Adana'yı çekemedik. Bu neymiş lan? Hayaller Adana'yı çekemedik. Hayaller Adana e, e, çoğu arkadaşım taşındı gitti. E, bir liraya bakalım cips alabilecek miyiz? E, şunlar var da bunların fiyatı bayağı pahalı abi ya. yetmiş beş, üç, üç, bir, bir doksan beş, bir, yetmiş beş. Aha. O da orada kaldı. O kolamız da orada kaldı. Neyse. Cips, biftek, Cheetos diyor. Bu mu? Bu değil abi, bunu ben de alırım ya. Allah Allah. Başka bir şey de yok. Neyse. Biz abur cubur alalım. Abur cubur dediğim. Bu ne kadarmış? Scrap diyor. Buna bizim kola ha. Evet yani şimdi yanımda insanlar geçtiği için fazla konuşamıyorum. <laughs> Evet, şu ne kadarmış? Neymiş bunun? Neymiş bunun marka adı? Bruno. Ne kadarmış bu Bruno? elli kuruş. Bundan bir tane. Bundan bir tane alalım beyler. Bu kek otuz kuruş. Bundan da bir tane alalım. Tamam. Bir elimde kamera, bir elimde bu. Nasıl yapacağım bilmiyorum da. Bir dakika. Evet. Aldım. Gidiyorum şimdi. Burada da bir tane bisiklet var. Güzel bir bisiklet. Evet. Arkadaşlar. Evet, bir vlog tarzı bir şey çekeceğim.
Bir lira yok ama.
Tamam, tamam.
Yine bunların elinde iki tane değil mi? Bir
Geliyorum. Evet, aldım. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> e, kamerayı tutarken su geldi. Neyse. Kamerayı tutarken e, oradaki kasiyer abla <laughs> ya çok tuhaf baktı abi. Utandım ya. Biraz utandım ya. <laughs> Evet e, arkadaşlar. <laughs> Ciddi ciddi utandım. Yani çok tuhaf baktı. Evet. Şu anda kıyı boyundayız. Öyle görüyorsunuz. Ana burada arkadaşlar. İlerliyoruz. Mümkün oldukça e, BİM'deki markaları göstermedim. Çünkü biliyorsunuz telif hakları oluyor. Ee, yani BİM de telif atabilir ama siz BİM'i kötülemeden e, yani o size telif atmaz. Lan burada da herkes bana bakıyor ya. Bakman ya. Bakman ya. Hayırlı işler abi. Lan oğlum herkes bana bakıyor ya. <laughs> Herkes bana bakıyor ya. Arkadaşlar e, biliyorsunuz Adana sıcağıyla ünlü. Şu an şarı şarı ter akıyor. Güneş orada. Ve şu an herkes bana bakıyor. Çok güzel. Çok deli mi diyorlar ama. Evet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, eğer beğendiyseniz aşağıdan bir like'ınızı alayım. Ee, abone olmayı unutmayın ve bay bay.